Evet arkadaşlar, şimdi Konya'dan Ahmet Erdal'dan aldığımız kuşlarımızı Turgutlu'daki bir arkadaşımız bakıyor birkaç gündür. Onları almaya gidiyoruz oğlumla. Onları alacağız ve gelip burada kendi hobihanemize yerleştireceğiz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Evet arkadaşlar, kuşlarımızı aldık. Gördüğünüz gibi bir tane daldarı attık. Erkek yiyor şu an. Şimdi eve gideceğiz. Sağ olsun Muhammedlik arkadaşımız bunlara 3 gün 4 gün baktı. Biz de geldik. Kuşlarımız şu an için sağlıklı, iyi bakılmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bundan sonra artık üretimde kullanmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı eve getirdik. Şu anda kafese aldık. Tabi bazı ufak tefek sorunlar gördük. Kuyrukları yok. Bazı tüylerde sanki şörlenme gibi bir şeyler var. Dişinin de ayrıca altında bir şişlik var. Şöyle görülüyorsa göstermeye çalışayım ben. Evet, o şişliği tedavi etmek üzere antibiyotik uygulamasına başlayacağız. Kuşlarımız oldukça vasıflı. Biri TKF bilezikli, biri de AZ bilezikli. Erkeğimiz AZ, dişimiz TKF. Bundan sonra üretime yönelik kuşlarımıza şu an karantina uygulaması yapacağız. Ondan sonra da üretimi deneyeceğiz. Durumlarına bakacağız. Gerekirse aynı eşlerle, olmazsa başka eşlerle yavru almaya çalışacağız. Hepinize teşekkürler. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı eve getirdik. Şu anda kafese aldık. Tabi bazı ufak tefek sorunlar gördük. Kuyrukları yok. Bazı tüylerde sanki şörlenme gibi bir şeyler var. Dişinin de ayrıca altında bir şişlik var. Şöyle görülüyorsa göstermeye çalışayım ben.
Evet, o şişliği tedavi etmek üzere antibiyotik uygulamasına başlayacağız. Kuşlarımız oldukça vasıflı. Biri TKF bilezikli, biri de AZ bilezikli. Erkeğimiz AZ, dişimiz TKF. Bundan sonra üretime yönelik kuşlarımıza şu an karantina uygulaması yapacağız. Ondan sonra da üretimi deneyeceğiz. Durumlarına bakacağız. Gerekirse aynı eşlerle, olmazsa başka eşlerle yavru almaya çalışacağız. Hepinize teşekkürler.